on birinci sınıf matematik derslerimize bölünebilme konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü adım. Önce akıllı tahtamıza giriş yapalım. on birinci sınıf matematik dersi ve dördüncü adımımıza gidelim. Dördüncü adımımız arkadaşlar bölünebilme konusu. Bu kolay bir konu. Hemen bölünebilmeye geçmeden önce bölme işlemini beraberce hızlı bir şekilde hatırlayalım. Arkadaşlar bölme işlemi bölen sıfırdan farklı olmak üzere, B sıfırdan farklı olmak üzere, A, B, C ve K doğal sayı olmak üzere A gibi bir sayıyı B gibi bir sayıya böldüğümüz zaman C gibi bir bölüm, K gibi bir kalan. Görüyorsunuz bölme işleminin üzerinde bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Şimdi burada üç tane önemli nokta var. Birincisi bölmenin sağlaması. Nedir bölmenin sağlaması? Bölünen sayı, bakın şurada. Bölünen sayı, bölenle bölümün çarpımı artı kalandır. Yani A sayısı B ile C'nin çarpımına K'yı eklediğiniz zaman birinci kural bölmenin sağlaması. Birinci kural çok sık kullanacağız. Gelelim ikinci kurala. İkinci kural arkadaşlar. Bir kere kalan negatif olamaz. Kalan sıfırdan büyük. Kalan bölme işleminde kalan kesinlikle bölenden küçük olmak zorunda. Çünkü kalan bölene eşit olursa ya da büyük olursa bölme devam etmesi gerekir. Bu ikinci özelliği de arkadaşlar çok sık kullanacağız. Aman buna dikkat. Bölme işleminde kalan bölenden küçük olmak zorundadır arkadaşlar. Üçüncüsü e, basit bir bilgi. Kalan sıfır ise, K sıfır ise A sayısı B sayısına tam bölünür, kalansız bölünür demektir. Kalanın sıfır olması tam bölmeyi ifade eder. Bölme ilgi, ilgili kurallar bildiğiniz kurallar. Şimdi bunları hızlı bir şekilde pekiştirelim arkadaşlar. Birinci örneğimiz ne diyor? İşte on bir çarpı A artı iki sayısı sekize bölünmüş. A artı bir bölüm altı kalan. A nedir? Hemen birinci kuralımız neydi? Bölmenin sağlaması. on bir A artı iki eşittir sekiz çarpı bölüm sekiz çarpı A artı bir artı kalanımız altı olacak. Ne olur arkadaşlar buradan? on bir A artı iki eşittir sekiz A artı sekiz, altı, altı dışarıda var, on dört olur. Düzenlerseniz üç A eşittir on iki, A'yı dört olarak bulursunuz. Bakın bölmenin sağlamasından basit bir soru.
Örnek iki. X, Y, Z doğal sayılar. İki tane bölme işlemi verilmiş. X, Y'ye bölünmüş, Y, Z'ye bölünmüş. X'in alabileceği en küçük değer. He, arkadaşlar X neye bağlı? Y'ye bağlı. Y neye bağlı? Z'ye bağlı. X'in en küçük olması için Y'nin en küçük olması lazım. Arkadaşlar şu ikinci bölme işleminde, ikinci bölme işleminde Y'nin en küçük olması için Z'ye değer vereceğiz. Fakat üç Z'den küçük olmak zorunda. Çünkü üç nedir arkadaşlar burada? Kalan. O zaman Z'ye vereceğiniz en küçük değer, Z'ye verebileceğimiz en küçük değer nedir arkadaşlar? dörttür. üçten büyük olmak zorunda. O halde Y ne olur buradan? dört çarpı en küçük değer, Y'nin en küçük değeri bakın. dört çarpı iki artı üçten Y'nin en küçük değeri arkadaşlar on bir olur. Daha küçük olmaz. Çünkü Z dörtten küçük olmaz. O zaman Y'ye on bir verdiğimiz zaman X'in alabileceği en küçük değer on bir çarpı üç artı birden X'in alabileceği en küçük değer arkadaşlar otuz dört olur. Devam edelim. Örnek üçümüze. A bir doğal sayı olmak üzere A sayısı x artı bire bölünmüş arkadaşlar. A'nın alabileceği en küçük değer. Arkadaşlar burada x artı bir bölen yedi kalan. Bölen kalandan büyük olmak zorunda. Kalan küçük olacak ya. O zaman x artı birin tamamı kesinlikle yediden büyük olmak zorunda. X artı bire vereceğimiz minimum değer en küçük değeri soruyor çünkü. X artı birin en küçük olması lazım sekizdir. O zaman A'nın en küçük değeri arkadaşlar sekiz çarpı sekiz artı yediden altmış dörde yedi eklerseniz şurası çarpı olsun. A'nın alabileceği en küçük değer yetmiş bir olur arkadaşlar. Örnek dördü e, size bırakalım. Kısaca bahsedip hemen çözmeden geçeceğim. Bu sefer A'nın en büyük değerini istiyor. Arkadaşlar burada dört çarpı on üç belli. X'e verebileceğiniz en büyük değer nedir arkadaşlar? üçtür. Niye? dörtten küçük olmak zorunda. X yerine üç yazarsanız A'nın alacağı en büyük değer dört çarpı üç, elli iki, üç daha A'nın alabileceği maksimum değeri elli beş olarak kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Bölme ile ilgili son Örneğimiz arkadaşlar bölünebilme konumuz, esas konumuz. Farklı bir soru. Hemen bakalım. Bir bölme işleminde bölüm ile bölenin çarpımı kırk iki. Arkadaşlar klasik bölme işlemimiz neydi? A'yı B'ye böldüğümüz zaman C gibi bir bölüm, alt tarafta da K gibi bir kalan oluyor. Bize ne diyor? Bölüm ile bölenin çarpımı kırk iki. Evet, burada B ile C'nin çarpımını, B ile C'nin çarpımını kırk iki vermiş. Bizden neyi soruyor? Kalanı soruyor. Kalanı e, soruyor. E, çok basit. Zaten bölmeyi yazmak demek ki çok önemliymiş. Hemen bölmenin sağlamasını yazalım arkadaşlar şurada. Bölmenin sağlaması nedir? A eşittir bölüm çarpı bölen artı kalan. Şimdi bölünen kırk altı. A kırk altı. E, bölümle bölenin çarpım, bölümle bölenin çarpımı da kırk iki artı K. E, kalanı sorduğuna göre arkadaşlar kalan buradan pratik olarak ne çıkar? dört bulunmuş olur arkadaşlar. Arkadaşlar doğal sayılarda bölme, doğal sayılarda bölme bu kadar kolay. Şimdi gelelim bölünebilme kurallarını. Bunları zaten ilk öğretimden çok iyi hatırlıyorsunuz. Hızlı hızlı geçeceğiz arkadaşlar. En küçük asalımız iki. iki ile başlayalım. iki ile bölünebilme. Birler basamağındaki rakam çift olan sayılar iki ile bölünür. Tek olan sayılar iki ile bölünmez. Kalan nedir? birdir. Bir sayı ya tam bölünür ya da kalan birdir. Aşağıdaki sayıların iki ile bölümünden kalanları bulunuz diyor. Hemen bulalım arkadaşlar. yüz otuz dört çift kalan sıfır. üç yüz yirmi bir tek kalan bir. seksen tam bölünür. doksan yedi tek olduğu için kalan birdir. iki ile bölümünden ya tam bölünür ya da kalan birdir. Çift sayılar tam bölünür. üç ile bölünebilme. Neymiş üç ile bölünebilme? Rakamlarının toplamı üçün katı olan sayılar üç ile tam bölünür. Rakamları toplayacağız. Sonuç üçün katıysa üçe tam bölünür. Peki hocam kalan? Sayının rakamları toplamının üç ile bölümünden kalan sayının üç ile bölümünden kalanı verir. Sayının tamamını bölmenize gerek yok. Rakamları topladınız. on iki çıktı. üçe tam bölünebilir. Rakamlarını topladınız. on üç çıktı. üçe bölümünden kalan nedir? birdir. Rakamlar toplamının kalanı tüm sayının kalanını otomatikman bize veriyor. Hemen bununla ilgili küçük bir etkinliğimiz var. Ona bakalım. Aşağıdaki sayıların üç ile bölümünden kalanı bulunuz.
yüz yetmiş dört, yedi bir daha sekiz, dört daha on iki, rakamları toplamı on iki olduğu için üçe bölümünden kalan sıfır arkadaşlar. Gelelim B şıkkına. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz, sekiz arkadaşlar üçe tam bölünebilmez. altıdan iki fazla olduğuna göre üçe bölümünden kalan iki. C şıkkına bakalım. Şöyle bir pratik vereyim arkadaşlar. altı üçün katı mı? At. dört ile beşi topla dokuz. O da üçün katı. Ne kaldı? bir. O zaman üçe bölümünden kalan bir. Bakın. Şimdi bak D şıkkına bakalım. altı üçün katı. At. üç üçün katı. At. iki bir daha üç. O da üçe bölünüyor. O zaman üçe bölümünden kalan, bu sayının üçe bölümünden kalan sıfır. Dolayısıyla tüm rakamları toplamak yerine üçün katları otomatikman üçün kat, üçe bölünebildiği için rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Atabilirsiniz arkadaşlar. Hemen örnek altıya bakalım. dört basamaklı üç bir A dört sayısı üç ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerleri. Hemen arkadaşlar şuraya o sayımızı yazalım. üç, bir, A dört sayısı. Şimdi üçe tam bölünebildiğine göre arkadaşlar şu üç, üçün katı. Şimdi dört ile biri topladınız. dört ile biri topladığınız zaman ne yapar? beş yapar. beşe ne eklersek üçün katı yapar? Ya bir ekleyebilirsiniz. üç fazlası dört ekleyebilirsiniz. üç fazlası yedi ekleyebilirsiniz. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler ya birdir, ya dörttür ya da yedidir. Bakın üçün katını attık. Geriye dört ile bir kaldı. dört ile birin toplamı beş. Ne ekleyelim ki üçün katı olsun? bir eklersek altı olur. dört eklersek dokuz olur. yedi eklersek on iki olur. Zaten bir tanesini bulduğumuz zaman diğerlerini hemen üçer üçer arttırarak bulabiliriz arkadaşlar. Hemen dört ile bölünebilme. Son iki basamağı dördün katı olan sayılar dört ile tam bölünebilir. Mesela sıfır sıfır, yirmi, yirmi dört, otuz iki son iki basamağı dördün katıysa. Peki sayının son iki basamağının dört ile bölümünden kalan sayının dört ile bölümünden kalana, sayının dört ile bölünebiliminden kalana eşittir arkadaşlar. Şimdi burada etkinliğe geçmeden önce bir pratik vermem lazım. Şöyle ki dört ile bölünebilmede önemli olan son iki basamak. Birler basamağı ve onlar basamağı. Arkadaşlar sayımızın onlar basamağı, sayımızın onlar basamağı yani sondan ikinci basamak.
tek ise, mesela tek ise dediğim bir ise arkadaşlar ya on iki olur ya on altı olur. Mesela onlar basamağı tek üç olsun. Sayımız ya otuz iki olur ya otuz altı olur. Başka bir tane de tek olsun. doksan olsun mesela. Sayımız ya doksan iki olur ya doksan altı olur. Bakın sondan bir önceki basamak tek ise son basamak ya iki ya altı oluyor. Bak on iki, on altı, otuz iki, otuz altı, elli iki, elli altı, doksan iki, doksan altı. Bakın sondan bir önce basamak tekse iki tane sayı çıkıyor. Sondan bir önceki basamak çiftse arkadaşlar, onlar basamağı çift ise, bir de ona örnek verelim. Onlar basamağı çiftse mesela iki olsun. O zaman yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Bak bu sefer üç tane çıktı. Mesela kırk olsun. Sondan bir önceki, dört olsun sondan bir önceki basamak onlar basamağı. O zaman kırk, kırk dört, kırk sekiz. Demek ki arkadaşlar sondan bir önceki basamak tekse ikişer tane dörde bölünen sayı çıkıyor. Sondan bir önceki basamak çiftse üçer tane dörde bölünebilen sayı çıkıyor. Sayı ister beş basamaklı, ister on basamaklı, ister yüz basamaklı olsun. Bize son iki basamak lazım. Bu etkinliği de, bu özelliği de arkadaşlar soru çözerken unutmayın. Şimdi hemen aşağıdaki sayıların dört öyle bölümünden kalan sıfır sıfır. Arkadaşlar zaten direkt dördün katı. yetmiş üç. Hatırlayın yedi olduğuna göre ya yetmiş iki ya yetmiş altı olacak. Bakın yetmiş ikiden kaç fazla? bir fazla. Bak pratik nasıl işe yaradı. altmış iki çift olduğuna göre bu sayı sondan bir önceki basamak altmış olursa dörde bölünür. O zaman altmış ikinin dörde bölümünden kalan ikidir arkadaşlar. kırk yedi sondan bir önceki basamak dört olduğuna göre ya kırk olacak ya kırk dört olacak ya kırk sekiz. Bakın kırk dört dörde bölünüyor. kırk yedinin dörde bölümünden kalan otomatikmen ne olur arkadaşlar? üç olmuş olur. Örnek yedi ile devam edelim arkadaşlar. Rakamları birbirinden farklı. Arkadaşlar bu şartları var ya çok önemli. Hemen altını çizin. Rakamları birbirinden farklı. Bu çok önemli. Çünkü cevap etkiliyor. dört basamaklı üç x dört y doğal sayısı dört ile tam bölünebiliyor. üç ile bölümünden kalan bir olduğuna göre x yerine yazılabilecek sayıları. Önce dörde bakalım arkadaşlar. dört ile tam bölünebilmesi için bakın y'den önceki sayı dört. üç tane durum var arkadaşlar. üç x dört sıfır olur. üç x dört dört olur. üç x dört sekiz olur.
üç x dört sekiz olur. Şimdi rakamları farklı dediğine göre arkadaşlar şu ortadaki yani y'ye dört verirsek kırk dört rakamları aynı olduğu için kırk dördü ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. Ya üç x kırk olacak ya üç kırk sekiz olacak. Bunların rakamları şu an farklı gözüküyor. Şimdi hemen üç ile bölümünden bir kalanını verecek. Hemen x'e değerler verelim. üç zaten üçün katı. Onu atıyoruz. dörde ne eklersek üçe bölümünden bir kalanını verir. dört zaten üçe bölümünden kaç kalanını verir arkadaşlar? bir kalanını. O zaman x'e sıfır verebilirsiniz. üç verebilirsiniz. altı verebilirsiniz. dokuz verebilirsiniz. Gelelim üç x dört sekize. Arkadaşlar burada hemen üç zaten üç zaten üçün katı. sekizde dört topladığım zaman o da üçün katı. O zaman üçe bölümünden bir kalanını vermek için x'e ya bir verirsiniz, ya dört verirsiniz ya da yedi verebilirsiniz. Şimdi bakalım x, x'e verdiğimiz değerler rakamları tekrar ediyor mu? Arkadaşlar üç veremeyiz. sıfır veremeyiz. Bakın diğer rakamlara tekrar ediyor. Buradan altı ve dokuz gelir. Rakamlar farklı olmayan. Buradan arkadaşlar bir verebilirsiniz. dört veremezsiniz. kırk dört olur. Buradan da bir ve yedi gelir. X yerine yazılabilecek rakamlar altı, dokuz, bir, yedi olarak bulunur. Rakamları birbirinden farklı dediği için arkadaşlar. beş ile bölünebilme en kolay kurallardan bir tanesi. Beşer beşer sayalım arkadaşlar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Ne gördük? Birler basamağındaki sayı sıfır veya beş olan sayılar beş ile tam bölünür. Peki tam bölünemiyorsa kalan nedir? Birler basamağındaki rakamın beş ile bölümünden kalan, rakamın beş ile bölümünden kalan, sayının beş ile bölümünden kalana eşittir. Bakalım etkinliğe. Aşağıdaki sayıların beş ile bölümünden kalanı bulunuz. sıfır beşe bölünür. Son basamak üç, kalan üç. Son basamak yedi, o zaman kalan iki. beşten iki fazla. Son basamak dokuz, o zaman kalan dört. sıfır ya da beş ise tam bölünür. Tam bölünmüyorsa son, son rakamın kalanı, sayının kalanını verir. Hemen örnek sekize bakalım hızlı bir şekilde. Rakamları birbirinden farklı. Yine hemen altını çiziyorum çünkü bu cevabı etkiliyor. dört basamaklı iki x beş y doğal sayısı üç ve beş ile. Dikkat arkadaşlar, bu gibi durumlarda önce son basamağı ilgilendiren, önce beşe bakalım. üç tüm basamaklarını ilgilendiriyor. beş son basamağı. O zaman ben ne yazabilirim bu sayı yerine arkadaşlar? iki x beş sıfır, son basamak ya sıfır olacak ya da iki x beş beş yazabilirim. Ama beş beş yazamam hocam. Neden? Rakamlar birbirinden farklı. Evet, beş yazamayız. O zaman bir tane kaldı. Peki hocam hemen x'e değer verelim. X'e neye göre değer vereceğiz? üçe bölümünden, bölünebiliminden kalana göre değer vereceğiz. beşi hallettik.
üç ile tam bölünebiliyormuş. O zaman, o zaman arkadaşlar beş ile ikiyi toplarsınız yedi. üçün katı olması için ya iki verirsiniz, ya beş verirsiniz, ya da yedi verirsiniz. Birini bulduğum zaman üç ekliyorum. Fakat rakamlar birbirinden farklı olduğu için iki olmadı. beş de olmadı. X'e sadece ve sadece yedi değerini verebiliyoruz arkadaşlar. Örnek dokuza geçelim. üç ile tam bölünebilen, üç ile tam bölünebilen üç x y doğal sayısı beş ile bölünebilen elde edilen kalan birdir. Arkadaşlar üç ile tam bölünüyor ama beş son basamağı ilgilendirdiğine göre önce son basamağı ilgilendireni yazalım. beş ile bölümünden elde edilen kalan bir ise o zaman bu sayı y yerine üç x bir yazarım, kalan bir ya beş ile bölümünden, ya da üç x altı yazarım. beşi hallettik. Şimdi nereye geldi? üç ile tam bölünebilme durumuna geldi. üç ile tam bölünebiliyorsa arkadaşlar hemen x'e değerler verelim. üç zaten üçün katı. bire ne eklememiz lazım? iki. üç arttır beş. üç arttır sekiz. X bakın iki, beş, sekiz oldu. Şuraya geçelim arkadaşlar. Burada ne olur? altı ile üç dokuz. Zaten üçün katı. O zaman x'e sıfır verirsiniz. üç verirsiniz. altı verirsiniz. dokuz verirsiniz. X yerine yazılabilecek değerler maviyle yazdık zaten. sekiz ile bölünebilme. Çok kullanılan bir bölünebilme kuralı değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü üç tane basamağa bakmanız lazım. E, neymiş hemen bakalım. Son üç basamağı sekizin katı olan sayılar sekiz ile tam bölünür. Sayının son üç basamağındaki sayının sekiz ile bölümünden kalan, yani son üç basamağın sekiz ile bölümünden kalan, sayının sekiz ile bölümünden kalana eşitmiş arkadaşlar. Hemen etkinliğe bakalım. Aşağıdaki sayıların sekiz ile bölümünden kalanları bulunuz diyor. yüz yirmi zaten sekizin katı. Bakın üç bin dört yüz seksen. Bakın dört yüz seksen sekizin katı, o zaman kalan bir yapar. Bakın sıfır kırk üç. kırk sekizin katı, o zaman üç kalanını verir. beş yüz altmış yedi. beş yüz altmış sekizin katı değil mi arkadaşlar? O zaman bunun kalanı da ne olur? Otomatikmen yedi olur arkadaşlar. onuncu örneğimize bakalım. Ne diyor? dört basamaklı x dört yedi y. Biraz yukarı alalım şunu. Evet. Sayısı, sayısı üç ve sekiz ile tam bölünebiliyor. Buna göre x'in alabileceği değerleri bulunuz. Arkadaşlar üç tüm basamakları ilgilendiriyor. sekiz son üç basamağı ilgilendiriyor. Şimdi bakalım y'ye ne vereceğiz? X dört yedi.
Arkadaşlar dört yüz yetmiş iki tam bölünür, değil mi? dört yüz yetmiş iki, çünkü dört yüz sekizin katı yetmiş iki olması lazım. Y yerine sekizi tam bölünebilmesi için sekiz eklerseniz seksen yapar, olmaz. Y'ye sadece iki verebiliriz. Tamam, peki. Y'yi hallettik. Y'ye sadece ne verebiliriz? iki veririz. Zaten Y'yi sormuyor bana. Şimdi gelelim üç ile e, bölümünden üç ile tam bölünebiliyor. üç ile tam bölünebildiğine göre x'e değerler vereceğiz. Şimdi yedi, iki daha dokuz. Zaten üçün katı. dörde ne eklersek üçün katı olur? iki ekleriz. üç arttır beş ekleriz. üç arttır sekiz ekleriz. Rakamlar farklı de-, diyor mu? Demiyor. O zaman x'in alabileceği değerler iki, beş ve sekiz olur arkadaşlar. Birinci dersimizi burada bitirelim. İkinci dersimizde dokuz ile bölünebilmeden devam edeceğiz arkadaşlar.